Evet. Şey süper. Oh, süpermiş bu ilaç ya. Aa, heyecanımı aldı götürdü. Hatta yerine bir neşe geldi. İlahi ben. Burhan Bey, Burhan Bey, şimdi de geçti buradan Burhan Bey. Merhaba.
Merhaba.
Malikanemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sacit Bey nerede?
Kumarda.
Kumarda mı? Niye burada değil ki? Niye? Sebep niye? Ben niye buraya geldim ki? He? Nerede Sacit Bey?
Burhan Bey, size bir sır vereyim mi?
Efendim? Bence vermeyin ama.
Vereyim, vereyim.
Aa, yok yok, vermeyin, vermeyin.
Vereyim ya.
Aa, lütfen vermeyin, vermeyin.
Vereyim mi?
Tamam tamam, verin o zaman.
Şu anda hali hazırda bu evde ikimiz yalnızız.
Ha. İyi o zaman ben gideyim. Ama uygun olmaz Makbule Hanım. Yani geleneklerimize aykırı lütfen ama şu anda beni sıkıştırıyorsunuz.
Allah aşkına oturun lütfen ya.
Anam! Ne yapıyorsun ya? Deli misin? Nesin? Ne yapıyorsun?
İşte benim de böyle bazı çılgın hareketlerim vardır. Bu ağırbaşlı görüntünün altında alev alev yanan bir ruh var. İçim kapır kapır kaynıyor, kapır kapır kapır. Hop! Merhaba.
Makbule Hanım, şu anda ben acayip derecede tırsıyorum. Lütfen ama. Ayrıca düşerken yanık yerlerim biraz acıdı. Onu da söyleyeyim.
Burhan Bey. Hu hu.
Yalnız Makbule Hanım, bu akşam sizde çok farklılık var. Yani çok cesursunuz. Çok büyük hareketler var. Yani natürel değilsiniz.
İffet yengemin ilaçlarından aldım 3 tane. Kendimi buldum.
Ha, ha, iyi o zaman ben de yavaş yavaş kalkayım.
Allah aşkına oturun, daha bir şey yemediniz ya.
Yok gideyim ben. Ha gideyim ama gideyim.
Oturun, oturun, oturun. O kadar şey yaptım, börek var, kurabiye kendi ellerimle yaptım ya.
Ha. O zaman ben bir tane yiyeyim öyle gideyim ben de yavaş yavaş. Ne yapıyorsun ya? Kendin ye dedin ya.
Manyak. Senin bu sapık hallerine bayılıyorum.
Sapık mı?
Sürprizlerle dolusun.
Sen mi ben mi acaba?
Kendi ellerimle getireceğim. Aç.
Ay yalnız ben başkasının elinden yiyemiyorum ki. Titizlikle alakalı bir şey gerçekten yiyemiyorum. Lütfen, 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 lütfen.
Hatırım için. Bak hatırım için. Vallahi kendi ellerimle yedirmezsem bir yerim şişer. Aç, aç, aç.
Aha.
Oh! <laughs> Afiyet olsun. Burhan Bey, sizce aşk ne demek? Nedir yani? <laughs> Bence aşk hiç pişman olmamaktır. Ayrıca sevgi anlaşmak değildir. Yani nedensiz de sevilir. Bazen küçücük bir an için ömür bile verilir.
Ben gideyim mi?
<laughs> Olur mu ya? Daha yeni başlıyoruz, samimi olmuyor. Oh, gıdık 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 gıdık.
Neyse. Ben yavaş yavaş kalkayım o zaman.
Olmaz.
Ama yani Makbule Hanım, çok tuhaf hareketleriniz var. Ben çok rahatsız oluyorum lütfen ama.
Benim gerçek halim bu aslında. Daha bende ne numaralar var. Mesela Mısır oryantali ile bildiğimiz disko dansını karıştırıyorum. O tarzda dans ediyorum. Onu seyredin öyle gidin lütfen.
Söz mü? Söz, ondan sonrasında giderim ama. Ha?
Bakarız.
Allah'ım ya, bu apartmandan taşınacağım ben. Sacit Bey nerede ki? Lahanize. Lahanize. Bu benim kaderim mi? Tarih ezeli bir tekerrürmüş gerçekten. Niye beni odaya kapatıp kapatıp böyle karşımda oynuyorlar ya? Kim geldi?
Bilmiyorum. Ama her gelen Sacitse bizi böyle yalnız görünce sizi döve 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 öldürür.
Açma o zaman, açma geri. Ya açma, açma sana bak, açma.
Çöpü almaya geldim.
Gaffur gel kardeşim gel. Ne zamandır sohbet etmiyoruz seninle. Gel gel gel. Denize düştüğüm için sana sarılayım istedim. Gel.
Oldu o zaman. Geleyim.
Anadolu'dan kop gel düz Git Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.